Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz. Bugün neye bakacağız?
Dün, dün çok eğlendik de biz böyle bir video seyrettik.
Komik WhatsApp'ta, evet. Ben bir video izledim, anlatayım ben.
Anlat.
Evet, WhatsApp'ta konuşulan anne baba mesajları.
Anne babalarla çocukların <laughs> yazışmaları ama çok komik, çok eğlendik.
Ama çok komik.
Böyle videolar varmış. Mira dedi ki biz de bulup çekelim komik videolar.
Evet. Çok komik, WhatsApp'tan böyle anne baba mesajlaşıyor. Anne baba değil de çocuk anne işte.
Ben buldum. Birkaç tane buldum. Dur bakalım.
Evet, çok komikler.
Ya biz de buradakileri yeni okuyacağız bu arada.
Hı hı.
Daha önce okuduklarımız değil.
Azıcık büyüt, ben okuyayım.
Şunu okuyalım bak.
İyi geceler canım, iyi geceler anne sabah.
Dur, bu şey iyi geceler canım diyen anne. İyi geceler canım.
Evet. Annesiyle kızı konuşması.
Tamam, ben anne okuyayım, sen kızı oku.
Tamam.
İyi geceler canım.
İyi geceler anne, sabah lütfen uyandırma.
Niye?
Uykumu alacağım da.
Kaça kadar matmazel?
Bir, iki, üçte uyanırım.
Ali niye camda?
Ali kim?
Sen yazmışsın.
Anne ne diyorsun?
Uykumu Ali camda yazmışsın. <laughs> Uykumu Ali camda, ben de bir daha okuyunca anladım.
Aa, uykumu Ali Cam'da yazmış.
Sen de şimdi anladın değil mi? Uykumu alacağım da yani, ama Ali Cam da yazmış.
Olması lazım. Ali Cam'da yazmış. Ali Cam'da. Ali Cam'da.
Ay.
Çok güzel.
Bunu ben okuyayım, beyazları.
Ay ben görmüyorum ya.
Şimdi, şimdi babam diyor.
Çok minik.
Babasıyla yazışıyor.
Babasıyla bir oğlu.
Hayırdır?
Ben okuyamıyorum.
Ha dur, sen hayırdır, sen oğlanı oku.
Çok minik.
Şunları oku.
Hayırdır?
Ne demek hayırdır? Baban değil, babam değil misin? İçinden gel. Hay pardon, ben beyazlarmış baba, karıştırdık. Hayırdır?
Ne demek hayırdır? Babam değil misin? İçimden geldi. Üstte de mesaj var.
Yazayım dedim.
Yazayım dedim.
Senin boşuna bir şey olmadan, <laughs> senin boşuna bir şey olmadan içinden gelmesi pek ayrı alamet değildir. Gül, gülmeler.
Emojiler. Beni yanlış tanımışsın. Ağlama ağlama ağlama. Yok vallahi bir şey yok, merak ettim. Hiç görüşemiyoruz.
Hadi söyle.
Allah çarpsın ki bir şey yok.
<laughs> Babası inanmıyor. Demek ki çocuk babasına illaki bir izin bir şey alacağı zaman.
Evet. Bir şey olduğunda.
Ama anlaşılmıyor ki bir, bu.
Ha şey bu.
İyi çay koydu.
Ha.
Yapışık yazıyor annişkosu.
Anne dur geçiyorum.
Dur. Annişko diye kaydetmiş.
Dur. İyi çay koydunuz mu?
Hepsi yapışık.
Bir dakika. Evet. İyi çay koydunuz mu? on dokuz Temmuz iki bin on altıda bir daha yazmış. Uncaluydum altı koy. üç Ağustos iki bin on altıda bir daha yazmış. Emin geldi mi? Kızı evet ya da oğlu.
Evet demiş ama aylarca cevap vermemiş yani.
Çay koyun, çay koyun geliyorum.
Bu da yine cevap yok. Bu da babasıyla kızı herhalde yazışıyor.
Evet.
Evet.
Et bakalım diyor baba.
Yarın arkadaş olduğum gününde... Ben okuyamam.
Oo, bir dakika ben okuyayım çünkü sen babayı oku.
Et bakalım.
Yarın arkadaşın doğum günü de çağırdı gel kal diye. Son kez olacak, izin verir misin? Hemen hayır deme lütfen.
Kaç dakika sonra diyeyim? <laughs>
Elbet hayır diyecek baba.
Evet.
<laughs>
Kaç dakika sonra hayır diyeyim demiş.
He, babasına yazmış çocuk. Resmin yakıyor baba. Baba.
Babanın resmini gösterebilir misin? Babanın resmi şey böyle çok güzel. Gözlük takmış böyle.
Evet, o da babası da su dök yazmış.
Su dök. Su dök.
<laughs> Bu da annesiyle mesajlaşıyor.
Sen hepsini önceden okuma. Komik olmuyor.
Annesi söylüyor şimdi bunların hepsini. Arka arkaya mesaj atmış. Bulaşık makinesi boşaltmayı unutma. Bu akşam anneannenlere gideceğiz. Teyzenler de orada olacak. Sen de gelsen iyi olur. Bir de babanla konuştuk. İstediğin fotoğraf makinesi Canon Mark üç alacağız sana diyor.
Ciddi mi bu?
Ciddi mi bu diyor.
Tabii ki hayır. Mesajlarımı görüp görmediğini kontrol ettim.
Çünkü daha önce yazdıklarına hiçbirine cevap vermemiş.
Evet.
Babanla sana karar verdik fotoğraf makinesi alacağız deyince kız cevap vermiş.
Ciddi mi bu demiş. Tabii ki hayır. Mesajlarımı görüp görmediğini kontrol ettim demiş.
Anne babalar bilir işi.
Yine annesiyle konuşuyor bir kız galiba bu. Ne zengin.
Anne zengin zengin para. Nasılsın? Sen zengin oldun bugün.
Ne zengin anne, zaten zor zor geçiniyorum.
Ne haber anneciğim?
Emojiler. Anne bir bana mı yazıyorsun?
Neden sordun?
Sürekli yazıyorsun.
Ne haber?
Ama geçmiş aradan birkaç ay.
<laughs> Aradan geçmiş evet.
Ne haber? Ne haber? Anne insan olduğuna ne haber deyip mes-
İnsan oğluna ne haber diye mesaj atar mı?
İnsan oğluna ne haber diye mesaj atar mı? Ne? WhatsApp yaz yazamamış.
WhatsApp man yazsaydın diyor. O da WhatsApp man diyor.
<laughs> WhatsApp ben yazmış sonunda. WhatsApp'ı yanlış yazmış ama. Garip yazmış.
Evet. Dur. Annişko. Ben beyazlar, sen yeşiller. Çamaşır makinesi aldım.
Ana hangi marka?
Boş mesaj attın.
Ha bu arada şey vardı. Boş şey kutusu var böyle.
Boş.
Mesaj kutusu.
Boş mesaj kutusu atmış.
Anne boş mesaj attın.
Boş işte.
O.
Boş marka almış yani.
Boş.
Anne de zeki.
Boş diye yazmış.
Anne zeki zeki.
O da ok yazmış.
Aferin. Ya bir tane şey görmüştüm, onu bulamıyorum. Anne sürekli şeyler koyuyordu böyle emoji gibi.
Anne. Bak şunu okusak.
Anne, ben sinemadayım, geç gelebilirim, anahtarım var.
Gelince babam da sana filmi çekecek.
Ne tür bir film?
Korku ve dehşet.
Annesi yine bitişik yazmış. Her şeyi bitişik yazmış. Ne zaman geleceksin? Geç oldu. Hadi gel hemen.
Yarın yarım saate geliyorum anne.
Yarım saate geliyorum anne.
Kaç kere öğrettim. Boşluk için o sıfıra basacaksın.
Sıfıra basacaksın diyor. Anne de bu sefer bütün harflerin arasına.
Şey, aman be yazmış ama A boşluk M boşluk A boşluk N boşluk B.
Hepsinin arasına boşluk koyup yazmış.
Babasıyla bir oğlunun galiba bu oğlu.
Babasıyla mesajlaşıyor. Sen babasın.
Baba.
Yarın para bırakırım diye cevap veriyor hemen.
Baba. Baba para istemiyorum.
Tamam, izin gününde dışarı çık, istediğini yap.
Baba onu da istemiyorum.
Gene ne istiyorsun?
Azıcık sevla.
Sevgi istiyormuş çocuk, sevgi. Kızım, akşama menti yapar mısın? Kızım, akşama mantı yapar mısın? Kızım, çantı yapabilir misin? <laughs> Mantı yaparsın. Kızım, nantı yapar mısın? Beni bir arasana sen. <laughs>
<laughs>
Ay yazamamış bir türlü mantıyı, yazık ya.
Yazamamış evet.
Beni bir arasana.
Kızım. Bak şey yazmış. Kızım akşama menti yapar mısın?
O iyiymiş.
<laughs>
Ne diyor? Ha, bu iyi, bu bak. Anneyle yazışıyor yine kızı. Anne
Şey işareti e-mail.
et, et işareti yapmış.
Anne.
Li pilav kaldı mı? Anne etli pilav kaldı mı demiş. Annesi de cevap veriyor. Hayır, hepsini A bin rakamla yedi. Kız da diyor ki anne ya.
Abi.
Annesi de diyor ki sen yaparken iyiydi.
Abi.
<laughs>
Abi.
O da iyiymiş.
Anne etli pilav kaldı. Ha. Onu okuyabiliriz.
Ha, bu da güzel ya. Babasıyla yazışıyor yine.
Aa evet oku oku.
The babam.
The baba, The babam diye kaydetmiş.
The babam. Ne yaptın oğlum, ben baban.
İyiyim baba ne olsun işte Sarıyer'deyim aynı bir değişiklik yok. Ben baban yazma şu mesajların sonuna, numaran kayıtlı baba diye çıkıyor adın yukarıda.
Baba olmak güzel. Sana ne lan, ben baban.
<laughs>
<laughs> Baba, baba olmayı seviyor adam.
Baba olmak güzel ben baba.
İyi ki <laughs> annesi çocuğuna mesaj atıyor. İyi ki doğurmuşum. Doğum günün kutlu olsun.
Anne yanındayım gel de söylesene.
Ütü yapıyor.
Tamam da.
<laughs> Ay yazık. Ne yapsın anne?
Mesaj atmış.
Teyzenliyim.
O kadınlar ama tamam D C D C.
Onları okuma ya.
Hayır onlar önemli zaten şey bu.
Terbiyesiz. Niye?
O şey bu ya.
Terbiyesiz, sana bir şey soracağım.
Sor annecik. N, D, D, J, I, D.
Kaç dua biliyorsun?
dört.
Ne onlar?
üç güllü bir elham D, J, S, S, D, J, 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 S.
Dalga geçme benimle. Aa lan ya.
Allah Allah.
<laughs> Üç kulu Allah bir elham denir ya. O da üç kulhu bir elham demiş. Kısa, kısa yoldan. Babası diyor ki sen neden çevrim içisin?
Sen beni mi kontrol ediyorsun baba ya?
Evet, kimle konuşuyor?
Kimseyle konuşmuyorum baba. Çevrim içi olup bana yazmadığın her an acı çekiyor.
Ben, hayır kimseyle konuşmuyorum baba diyor çocuk.
Kimseyle konuşmuyorum baba.
Baba da diyor ki çevrim içi olup bana yazmadığın her an acı çekiyorum diyor. <laughs> Yazık. Benle konuşmuyor, kimle konuşuyor diyor.
Aa, bu da
Geçen babasıyla kız yazışıyor herhalde. Geçen gün beni biri aradı.
Ee,
Senin sevgilinmiş.
baba, benim sevgilim mi var?
Yok değil mi? Yazık. <laughs> Babası kontrol etmiş. <laughs> Bir de gülmüş. Ay, yok değil mi diyor.
Ay.
Ağzı, ağzından laf almış.
Yazık. Bir de yazık yazmış.
Aa yazık, babası hiç cevap vermiyor.
Bak, bab ben söyleyeceğim ama.
Baba hiç param kalmadı. Yazık.
Baba hiç param kalmadı. on sekiz Kasım Salı. Baba müsait misin? yirmi dört Kasım Pazartesi. Baba hiç param kalmadı. Salı. Baba hiç param yok bugün. Baba hiç param kalmadı. Gönderilmedi.
O gönderilmedi. Babası herhalde iptal etmiş kızı telefon.
Hayır, kızı engellemiş.
İşte kızı engellemiş.
Gönderilmedi.
<laughs> Ay.
Yazık. O sürekli para istiyor, engellemiş.
<laughs> Babasıyla çocuğu yazışıyor yine. Diyor ki baba bugün doğum günüm diye mesaj atmış babasına.
Tamam, yaptık bir hata, yüzümüze vurmadı.
Ya babası da tamam yaptık bir hata diyor. <laughs> Ay.
Susun. Oğlum kurban.
Anne ile oğlu yazışıyor.
Ha. Anneyle evet oğlum.
Oğlum kurbanlık almaya Beyza ile birlikte git.
Neden anne?
Senin gibi bir öküzü nasıl seçtiyse <laughs> kurban için de bir öküz seçer.
Ya anne alkış gel.
<laughs> Ay iyiymiş ama bunlar ya. Güzelmiş, sevdim. <laughs> Güzel. Sizin de var mı böyle komik anılarınız? Gerçi bilmiyorum kaç kişinin telefonu var. Bizim telefonumuz yok da. Senin de telefon olunca böyle yazışmalar olacak mı?
Ama <laughs> düşünsene ben anneme şey yazıyorum.
<laughs> Güzelmiş. Evet.
Merhaba anne, seni seviyorum.
Evet.
Ben kızın. <laughs>
Evet, öyle yazışmalar olacak.
Ben kızın.
Evet, güldük biraz. Siz de bakabilirsiniz, böyle e, enteresan yazışmalar varmış.
Evet. Bir şey diyeceğim. Bir de bunun şeyini yapalım. Sınav sorularını yapalım. Çok komik sınav cevapları var böyle büyük sınıfların.
Evet. Evet, tamam.
Onları yapalım, bir de seri olsun.
Tamam.
Evet, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, hepinize komik WhatsApp mesajları.
Sizi seviyoruz, öpüyoruz. <laughs> Evet, görüşmek üzere.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.